The Director General is the highest-ranking officer in the Turkish National Police. Emniyet Teşkilatı'nın en üst rütbesi, Emniyet Genel Müdürüdür.
Superintendents manage patrols. Chief inspectors lead investigations.
Başkomiserler soruşturma yönetir. Amirler devriyeleri denetler.
A first-degree police chief manages large departments and applies national strategies. Birinci sınıf emniyet müdürü büyük birimleri yönetir ve ulusal stratejileri uygular.
Police officers are the foundation of the force. They protect and serve daily. Polis memurları teşkilatın temelidir. Her gün korur ve hizmet ederler. Police officers are the foundation of the force. They protect and serve daily. Polis memurları teşkilatın temelidir. Her gün korur ve hizmet ederler.
Inspectors gather evidence and report to chief inspectors.
Komiserler delil toplar ve başkomisere rapor verir.
Chief inspectors oversee investigations and manage detective teams.
Başkomiserler soruşturmaları denetler ve dedektif ekiplerini yönetir.
Inspectors gather evidence and report to chief inspectors.
Komiserler delil toplar ve başkomisere rapor verir.
Deputy inspectors assist and sometimes lead investigations.
Komiser yardımcıları destek olur ve bazen soruşturmalara liderlik eder.
Sergeants supervise teams and provide training. Çavuşlar ekipleri denetler ve eğitim verir.
Corporals lead small teams and support sergeants.
Onbaşılar küçük ekipleri yönetir ve çavuşlara destek olur.
Onbaşılar küçük ekipleri yönetir.
Police officers are the foundation. They patrol and protect daily. Polis memurları teşkilatın temelidir. Her gün devriye gezer ve korur.
Why is it important for officers to understand their ranks and responsibilities?
Because it builds discipline and accountability.
Polislerin rütbelerini ve sorumluluklarını anlaması neden önemlidir?
Çünkü disiplin ve sorumluluk oluşturur.
Our slogan
How does the hierarchy in the Turkish National Police impact its effectiveness? Emniyet teşkilatındaki hiyerarşi etkinliği nasıl etkiler?
It ensures clear roles and faster decisions. Açık roller ve hızlı kararlar sağlar.
How do ranks influence teamwork within the police force?
They guide cooperation and structure.
Rütbeler polis teşkilatında ekip çalışmasını nasıl etkiler?
İşbirliği ve yapıyı yönlendirirler.
Think individually, then pair with a partner and share with the class.
Önce bireysel düşün, sonra eşinle tartış, ardından sınıfla paylaş.